Günaydın Kartal Bey.
Günaydın.
Günaydın.
Misafir odasında kim kaldı?
Selin artık bizimle kalacakmış.
Şimdi nerede peki?
Babam daha evine götürdü. Aslında biz de davet ettiler de. Ben aşıklar baş başa kalsın istedim.
İstersen gidebiliriz bak. Değişiklik olur, ne dersin?
Ne bileyim. Boş ver. Bırak baş başa kalsınlar. Biz film izleriz. Sadece ikimiz.
Senelerdir buraya geliriz. Esra ile Mert burada büyüdü diyebilirim.
Çok güzelmiş.
Ben akşam için biraz daha odunu toplayayım. Ha?
Tamam, biraz da Osman uyanır, biz de bir şeyler atıştırırız.
Harika.
Can dostum, ne diyorsun?
Yine mi?
Dur dur. Dur. Aa bak. Mad Max, Charlize Theron oynuyor.
Muhallebiye döndü.
Charlize Theron'dan bahsediyoruz. Kartal çarpılırsın. Alo Selin, ne haber?
Esra. Buraya bayıldım, çok romantik bir yer. Mutlaka Kartal'la çıkıp gelmeniz lazım.
Öyle mi diyorsun?
Evet. Pişman olmasınız.
Kartal. Daha evine çağırıyor, ne diyeyim?
Olur, gidelim.
Tamam, geliyoruz.
Tamam. Osman'cığım uyandın mı?
Evet. Oh, çok özlemişim burayı. Ne zamandır gelmedik. Baba! Selin!